İkinci maç Miramar. İlk maçı 6. sırada bitirdik. İkinci maça geçtik arkadaşlar. Umarım kazanırız.
Araba var mı?
Var.
Araba render atmadı abi daha önce.
Var.
Ha.
Şurada var bir tane.
Altımızda var abi. Şu ileride bak şurada.
Tamam, çok güzel.
Abi o külüstür değil mi ya?
Külüstür mü lan o? Aa.
Külüstür, külüstür, külüstür.
Neyse koşarak Elazığ'a gireriz ya dağdan. Buggy var, alın abi buggy'yi, gidin siz.
Elazığ'a mı gidelim?
Aynen aynen, yapacak bir şey yok ya. Girin, onlar soldan gittiler.
Kanka sen bak indi, Elazığ'a inen var. İnen var.
İnen var oraya. Biz ne yapalım biliyor musunuz?
Bir ekip indi.
Abi buggy alın, istediğiniz bir yere gidin, ben gelmeye çalışacağım.
Abi Kampo'ya gidelim mi? Kampo'ya yukarıya.
Yürü abi.
Tierra, Campo oralara doğru.
Yürü abi aynen.
Araba bulursak abi seni atarım yanına.
Şuraya bakalım mı hızlıca? Lootlar çok iyi abi bu arada. Hani şuradan doyarız bile ha, ben sana söyleyeyim.
Ben o zaman ileriye gideyim, araba bakayım bize.
Araba var orada önünde Tony.
Gördüm abi, almaya geliyorum sizi şimdi. Bu arada burada arabalar çok çabuk uçuyor. Bilginiz olsun. Araba bildiğin şey gibi, deniz aracı gibi. Abi geldik.
Abi o beni o bıraktığın buggy'nin yanında şey yapsana, ben sizi takip ederek onunla geleyim.
Tamam.
Arkanızda olacağım.
Tierra lootlayabiliriz. Campo lootlayabiliriz. Yani siz seçin. Campo'nun lootu yani hep iyi olmuştur.
Tamam. Abi hangisi daha iyisi? Hangisi daha iyisi?
Tony sen oyununu oynat abi bize.
Aynen aynen.
Tamam abi, Campo.
Sen ne istiyorsan biz onu yapacağız abi.
Tamam. Tamam okey. Campo'ya gidelim, lootlayalım orayı.
Kampoya gidiyorum abi.
Tamam. Giden olmuş olabilir bu arada, dikkat edin. Bir üçlü yukarıya doğru süzülüyordu çünkü. Bu arada
Şimdi Elazığ'da bir kişi var. El Pozo'da var. Picado dolu.
bir takım bizimle beraber yukarıya gitme derdindeydi. Cruz'a mı gittiler, Campo'ya mı geldiler belirsiz. Şimdi şöyle söylüyorum, benim fikrimce hızlı loot yapalım.
Abi yalnız 20 saniye var, haberiniz olsun. Daralacak. 2500 metre.
Hızlı loot yapalım. Loot yaptıktan sonra şurada pusu kurabiliriz.
Ben loot yapıp hemen yanınıza geliyorum.
Tamam abi.
Abi ben ana binaya gidiyorum. Sen buraları yiye dur.
Sağdan fişek geldi. Bu arada fişeğimiz falan var diyordunuz.
İki tane fişek var bende.
Alan büyükken atabilirsiniz ya.
Atalım mı?
Gelemez buraya.
Basayım mı şimdi?
Burada at at. Bence at abi.
Çatıya düşer mi buradan? Şöyle atıyorum.
At abi kafana göre at. Düşerse de can sağlığı.
Alandan çıktık. İşaretim de alanın kenarı kalıyor. Şu dağlara gitmek lazım. Şu dağları alan bini alır, ben size diyeyim. Fişeğin biri düştü buraya. M200 var. Ben geçeyim M200 abi. Berili al istiyorsan. Geçtim ben M200'e.
Abi ben Groza'yı aldım. Oynamak isteyen varsa salayım Groza'yı.
7.62 attım 200 tane. Bana 5.56 lazım abi.
Gel 556 vereyim.
556 ben çok attım diğer drop'a.
Tamam. Diğer drop'un başında Beril var bu arada. 6x'im var boşta.
Alanı verdi.
Boşta 6x'im var.
Verdi.
Bu çok güzel oldu yalnız, loot'u düzelttik ha.
MK var bu drop'ta bir de.
Lan şu
Abi alan verdi bu arada, haberiniz olsun.
Gidelim.
susturucu atmıştım ama nereye attım neyse.
Abi dağları alan win'i alır, ben size diyeyim. O dağlara yani bilmiyorum. Erkenden gidelim mi?
Hemen gidelim.
Riskli yani, oraya sade biz değil başka düşünen de olur.
Abi baka baka gideceğiz. Baka baka gideceğiz uzaktan durup durup bakarız.
Abi ben sürmeyeyim arabayı.
Sür kanka ya, ne olacak?
Yani şu dağ abi en nokta bak. Şu karşı dağ bak.
Abi bak sen istediğini yap biz okey sen oyna.
Evet oyna,
Bize şey
Abi o zaman dağı
normal rahat ol.
yapmana gerek yok.
alalım. Dağı alalım.
Tamam.
Dağı alalım. Ben benzinledim bunu. Dağı alalım. Dağ bizde kalsın abi. Dağdan inmesi kolay olur.
Alihan sen önden istersen.
Tamam okey. Bu dağı mı alıyoruz abi?
Bu dağı alalım yani.
Gidiyorum önden. Tamam okey gidiyorum.
Şu dağın olduğu yeri almamız lazım.
Tamam okey. Kasıyor biraz ama tepesi dolu olabilir bilginize.
Yani o tepeye çoktan çöktüler tahminimce. Abi evler var burada, yakın gitme evlere.
Abi alana girdik ya, aşama aşama bakarak gidelim, tartarak.
Buralarda çukurlar var cover olarak. Herhangi bir yapı yok.
Güzel güzel.
Tepe boş gibi duruyor.
Çukurlardan yayan da devam edebiliriz, bilmiyorum.
Şimdi burada bence bir duralım abi. Burası güzel değil mi işte? Tepeyi aldık.
Buranın bir önü daha güzel, iki dağ arası.
Abi görüşümüz çok güzel. Burası full info, hep info. Oraya nasıl çıktınız lan? Şöyle mi? Ha, okey.
Buradan abi. Kasıyor etrafımızda bu arada takım var ya.
Abi gelen olursa benden taraftan gelen olur buraya.
Arkadan geliyorlar abi. Burası dolu. 3 kişi. Bir takım.
Tamam.
İndirelim mi?
Arabayla mı geliyor?
Yo yo buradalar. Bu dağın arkasındalar.
Alanı attı. Benim önümden doğru oynayacağız.
Alanı attı. Ben şimdi bunları bilmiyormuş gibi buggy'e bineceğim. Çünkü buggy'yi cover'a çekmem lazım.
İndirelim mi bunları?
Bir dakika abi. Buggy'yi cover'a çektim. Şimdi oynayacağım o taraftan.
Gördüm adamları.
Oynatmamamız lazım bu tarafa.
Bizi gördüler büyük ihtimalle.
Evet onlar bizi biliyor zaten.
Gördüler, gördüler.
Yaklaşıyorlar yavaş yavaş. Ben cover'da duruyorum. Şey yapacağım ya. Piklerse spreyleyeceğim. Pikliyorlar.
Abi tek kalma. Alihan safe oyna abi mümkün olduğu kadar.
Ben safe'im abi. Safe.
Sıralamayı oynuyoruz. Okey.
Okey safe.
Sağa doğru kaçtılar bu arada. Belki bir arabayla bir rotate denilebilir.
Onların arabası var. Aşağıya inebilirler. Biz ne yapıyoruz?
Biz şuraya benim mavi işaretime geçeriz. Oradan aşağı inmesi kolay olur. En sıkıntı olay şu. Evlere kapatırsa şu safe'i şuraya, o zaman işimiz kötü. Biz şuraya oynayacağız yani. Şöyle söyleyeyim.
Adamlar rotate atıyor bak şuradalar. Köfteciyle tam şurada.
Biz atıyor muyuz rotate?
Geniş dönelim. Biz de öne geçelim. Safe'e geçelim. Maviye doğru geçelim.
Okay.
Yaya da oynayabiliriz ha.
Valla araba zaten patlayacak zaten abi araba.
Buggy ile indim abi ben.
Birazdan sıkarlar arabalara.
Eve mi iniyoruz abi aşağıya?
Eve değil, yok yok. Şu ön tepeye.
Yok yok böyle gel gel Alihan.
Ha tamam
Sağ
Tepede alalım.
maviye.
tepede bak, airdrop'un olduğu azıcık ileriye doğru maviye.
Tamam.
Aynen o bulunduğun tepe gayet hakim bir nokta gene.
Kanka arabayı
Karşısı dolu, karşısı dolu. Karşıda bir baygın.
Çok iyi. Baygını bitir.
çektin mi?
Şurası. Abi o aralara arada burada.
İşaret. Heh. Yerde baygına vurdum.
Biri bitti.
Çok güzel.
Çok güzel.
Bu birini baydım.
Tamam bir ayakta kaldı orada. O da bize deniyor şu an. Aslında şu an baygın alması lazım.
Siste şu an.
Onu rush atsak var ya onu alırdık ha. Neyse. Aşağısı aşağısı abi.
Gördüm.
Aşağıda bir baygınım var.
Çok iyi, çok iyi.
Çek abi baygını.
Şu ev içinde iki kişi var.
Abi baygınımı çalıyorlar. Baygınımı çalıyorlar burada.
Bir tane vurdum açıktakine. Şurada yedi bir tane. Şu ikiliyi unutmayalım.
Baygınımı aldılar ya.
Sağdaki.
Bayılttım abi, baygın var. Baygın var, o baygın abi.
Attım bir tane. Sağdaki ikiyi unutmayın. Sağdaki ikiyi unutmayın. Alihan canın yarım.
Bir tane yedi orası.
Aşağıda 2 var abi.
Bak şuradalar, bak
Şu duvardalar.
Bizim
görüyorsunuz render bak.
Render bug oluyor.
yalnız bak araçlar açıkta, araçları alırlarsa biz hiçbir şekilde gidemeyiz, haberiniz olsun.
Hı. Biz nereden oynarız biliyorsunuz mu?
Bayılttım birini arka tarafı.
Abi şu
Sis attılar gene.
Ya.
aşağıdaki ikilinin sağından gidebiliriz bence.
Kanka senin kili çaldılar mı?
Evet çaldılar benimkini. Şu sise mi deniyor bunlar?
3.
Ne yapıyor ya?
Şuraya inmek lazım. Şuraya. Şuraya inmek lazım ama şu sağdakiler bizim canımızı sıkacaklar.
Ya sislediler abi bu arka tarafı.
İnerken. Yani inerken şu sağ taraf sıkıntı yapacak.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şöyle yararak geçebiliriz. Ben buggy ile yararım orayı.
Bak.
Ben yarıyorum abi. Gidiyorum aşağıya.
Abi dur dur abi.
Bizim şuraya
Tek kalma.
Abi 15 saniye var ama geçmem lazım.
almamız lazım. 15 saniye
Tamam
15 saniye var.
var.
okey.
Gel abi. Sen de buna gel abi.
Ya da burada da durabilirim. Burası da alan. Bak burası da cover.
Orada işte ha onu dedim işte, oraya geçelim dedim. Ama arkamız bizi sıkıntı yapacak. Yani sağ arka.
Ben şu kayaya geçeceğim. Tamam okey, anladım senin dediğini. Kayaya geçeceğim.
Heh.
Arkaya da cover olmak için.
Bura çok iyi yer. Bura çok iyi yer.
Karşı tepe dolu.
Abi arkası yan Tony arkası sıkıntı ha harbiden.
Head yedi.
İşte onu diyorum. Bir orası sıkıntı.
Bir head daha yedi.
Nerede abi çekelim.
Karşısı. Bu çekemezsiniz. Cover'dalar. İki kişi head yedi, bir baygın. Aşağıda da iki kişi var. Aşağımızda iki kişi.
Aşağısı baygın.
Tamam okey. Hangi binadan baygın aldın?
Şurası.
Onlar ikiyi de ha.
Tamam okey. Onlar iki, karşısı 3.
Çok iyi, çok iyi.
Bir baygın daha var.
Abi sol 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 sol.
Sol gazda.
Cem abi sol.
Gazda şurada, şurada.
Gel abi teksin gel abi.
Nasıl tekim, nasıl geleceğim?
Sis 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 sis. Bir tane sis abi.
Dur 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 dur. Sise gerek kalmadı.
Çok iyisin.
Abi sen kimi tuttuysam o diğerini kaldırsın.
Sağ.
Ben gazı tutacağım.
Tamam bak abi hemen bak koru.
Gazı öldü mü o ya?
Gaz öldü. Onlar alan dışı kaldı abi.
Benim kill de geldi bu arada.
Benim bir killim var. Diğeri kaçmış ya. Abi sağda alandalar. Buggy'miz var. Belki buggy ile bir rotasyon atılabilir. Ev içi hala duruyor.
Şuraya oynamamız lazım.
Ev içi.
Maviye bakın abi. Şuraya oynamamız lazım. Maviye.
Geri çekilelim abi oradan oynayalım sağlı.
Aynen. Benden doğru. Benden doğru maviye oynamamız lazım.
Bomba geliyor.
Ben attım aşağıya.
Okey.
Bomba attım.
Dediğim yeri gördünüz değil mi?
Evet.
Biraz coversız, biraz coversız orası.
Ben buggy ile oynayacağım oraya.
Bilginiz olsun. Arabayı cover yapmamız lazım.
Tamam, arabayı alıyorum oraya. Vururlarsa patlatır, cover alırız.
Tamam. Ben de buggy ile gidiyorum. Abi gel.
Girdim abi alana.
Tamam.
Sprey yersem arkasına geçerim.
Dur abi.
Sağımız sisli. Sağımızdan inen var? Abi sağımızdan inen olabilir. Aa baygın var.
Sağda baygın. Çok iyi.
Bir çektim.
Çok güzel.
Karşıdan gazdan iniyor, gazdan iniyor, gazdan iniyor.
Abi aşağıdan burayı spreyleyen biri var.
Bir tane vurdum gazdan inene. Vurdum onu.
Çok güzel abi, çok güzel. Arkam ev geliyor, arka geliyor, arka.
Kaya gazda, kaya gazda.
Aynen.
Çok güzel.
Öldü orası.
Kanka aşağı sıkıyor.
Aşağısı kaldı.
Bizde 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 abi.
Aşağı siste, siste aşağısı siste.
7 biri duvarda.
Maç bizde.
Abi solda biri var mı? Yoksa arabayı çekeyim patlatayım.
Kalmadı. Sol kalmadı.
Alana çekeyim
Sol kalmadı.
Sol kalmadı. Aşağısı var abi.
patlatayım arabayı.
Sadece aşağısı var şu an.
Sağda aşağısı var. 3'e 2'yiz.
Dediğimi yapayım mı?
Boostları fullleyin abi.
Arabayı şuraya çekip patlatayım mı?
Duvar var orada, duvar var.
Ya abi kaya var, ineriz.
Olabilir.
Gerçi bir dakika.
Ben şu kayaya geçtim.
Abi dediğimi yapayım mı?
Yap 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 yap.
Geç abi, çok güzel.
Tamam okey. Tamam okey. Ben ölebilirim ama yapacağım.
Hiç hiç düşünme.
Ben yapacağım ama ölebilirim.
Tamam, sana sıkarlarken ben spreyleyeceğim M200'le.
Aynen. Tamam okey. İnince arabayı patlatacağım ben. Bana sıkacaklar çünkü şu an sprey yiyeceğim.
Tamam. Tamam.
30 saniye var.
Sisliyorlar.
Kayaya geçecekler abi. Tamam sprey yedim, sıkıntı yok.
Birini tuttum. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bayıldı, bayıldı, bayıldı.
Arkada kaldı öbürü. O da yedi bayağı. Canı hiç yok. Alihan oyna. Alihan oyna,
Oyna, oyna,
Tamam okey.
canı yok.
oyna.
Almamı bekliyorum abi.
Oyna abi.
Sağdan bakıyor abi. Reload'dayım. Helal size.
Bombaya gitti abi.
Helal size.
Hoppa!
Hadi bakayım.
Hadi bakayım. Hadi bakayım be.
Helal la size.
<laughs> Çok güzel maçtı.
Elinize sağlık abi.
Of, aldık, aldık.
Elinize sağlık.
Çok güzeldi abi.
Aa.
Hepsi öldü. <laughs> Güzeldi.
Elinize sağlık. Çok güzel oyundu.
Of be.